Bu videomuzda sesin şiddetiyle oyun oynayabildiğim bir yazılım yazdım. Ve bu yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Bu yazılım mikrofondan gelen değerin, yani mikrofondan gelen ses şiddetini okuyor. Bu şiddet 10 değerinden büyükse space tuşuna basacak. Çalışmasına bakalım. A, B, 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 A, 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 B, B, A, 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 B, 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 C, C, B, C, G, D, hadi. B, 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 P, B, B. Tekrar oynayalım. Sağdan da değerlere bakabilirsiniz. A, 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 A. A, 139'a geldik bu sefer. Evet. Ses şiddetiyle oyun oynayabildiğim yazılımın çalışması bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.